Kuyuya düşen ay fıkrası. Günlerden bir gün, gecelerden bir gece Hoca Nasreddin kuyudan su çekmeye karar vermiş. Elinde kovası bahçedeki kuyunun başına gelmiş. Tam kovayı sarkıtacağı sırada kuyunun içinde ayı görmüş. Eyvah! Ay kuyuya düşmüş diye üzülmüş. Sonra da ayı kuyudan nasıl çıkaracağını düşünmüş. Aklına kovası gelmiş. Ayı kova ile çıkarmaya karar vermiş. Kovayı ipiyle kuyuya sarkıtmış. Kova suya değince de çekmeye başlamış. Su ile birlikte ağırlaşan kova bir süre sonra kuyu duvarına takılmış. NasrettinHoca kovayı ne kadar çekmek istemişse de bir türlü becerememiş. Kan ter içinde kalmış. Kovanın yukarıya gelmemesinin nedeninin ayın ağır olmasına vermiş. Kovayı yukarı çekmeyi sürdürmüş. Fakat ipe o kadar şiddetli asılmış ki ip kopmuş. NasrettinHoca da sırt üstü yere düşmüş. NasrettinHoca gözünü açınca gökte parıldamakta olan ayı görmüş. Oh, çok şükür. Epeyce uğraştım, epeyce yoruldum ama sonunda ayı kuyudan çıkarmayı başardım. Bu iş bütün yorgunluğuma değdi demiş.